Oo. Çok kötü headshot yedi ya. Felaket bir headshot yedi. Ne olduğunu anlayana kadar da öldü. Arada da adam var. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Dürbünsüzlük hacı. 2x'ten bu kadar. Görmüyoruz ki. Adam 3 tane kar yedi ölmedi be. Bayılmadı yani. Bırak ölmeyi. 3 tane kar yedi adam. Bir tane daha yedi. 4. Ölümsüz pezevenk. Ha, gördüm seni. Baydı. Andrew Biden. O da yedi. Abi var ya, hile mile diyecekler ha. Hiçbir şey görmüyorum, böyle ufak ufak hareketler görüyorum sadece. Başka da bir şey görmüyorum. Onlar birbirini yerlerken ben de uzaktan işliyorum ama. Bak 5-6 tane kar yedirdim, herif düşmedi ya. Ha, biri düştü. Öbürü düşmedi. Aha. Ne oldu? Bunu çaldılar herhalde. Evet. Kilimizi çaldılar abi. Aha geldi. Kil geldi. Bayılttığım öldü. Bayılttığım öldü. Çok güzel. Bayılttığım öldü abi. Çok güzel abi. Var mı başka? Burada zaten çatışma da bitti. O bayılanın oraya gideceğim.
Bayılanın oraya gideceğim. Ölenin daha doğrusu. Lootuna bakalım, belki yine bir şeyler oluyor. Görmüyorum abi. Görsem 2x'ten gözükmüyor. Gördünüz arkadaşlar kaç tane eve girdim. Yok. Yok. Yok yani. Evet. Alan da geliyor. Gidelim. Kaç bir gazoz benden. Bir de bizim buggy. Orada hala bir çatışma söz konusu ama. Yukarılarda hala bir şey oluyor ama. Yiyorlar birbirlerini. Evet abi, orada bir atraksiyon var. Burası bayağı yangın yeri olmuş ya. Hah. Onu da biri öldürdü. Çatıdakine biri sıktı. Lan geldi. Bunda AVM vardı galiba. Aynen.
Al şunu da. Evet, lootumuz bir anda şenlendi. Ama alan da geldi. Hemen bir toparlayalım kendimizi. Bas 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 bas. Yürü lan yürü. Çok oyalandık ya. Şimdi durum değerlendirmesi. Diyoruz. Bir tane yılanla karşı karşıya gelebiliriz. Bu alana bu kadar adam çok ya. Bu evlerde kesin adam var. Bu evlerde kesin adam var ya. Adam da geldi değil mi ya? Çok kötü kelek oldu. Senin kucağına gidiyoruz şu an. Evet. Birini daha aldık. Ama gürültü de yaptık.
Az gücü var. Kafadan mı yedi o? Nereden yedi anlamadım. Niye bayılmadı? Evet, araba. Hadi bir bak. Bu da tek kalmış. Bu da benim ses yaptığım yere bakıyor galiba. Ama yemedi. Ama yemedi. Vallahi yemedi. Bir tane yedi. AVM yedin ya. Şurada. Hadi oğlum bir küçük açı ver ya. Ve güle güle. Ben de bunu bekliyordum ne zaman yapacağım diye. Tekmiş. Evet arkadaşlar, win gelir mi bilmiyorum ama güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Alanı da onlara verdi. Felek oldu. Bunu da onlara verdi yani. Nereden atıyor bunlar? Kapatı atıyor bir yerden. Yukarıdalar. Gördüm. Yine alan da verdi ya. Of. Ay anana ya. Hoş. Hoş. Hoş Tula.
Hayda, adamlar buradaymış ya. <laughs> Şaka gibi ya. Yuh ya. <laughs> Siktir ya. Ya arkadaş, adamı gördüm orada, ulan dedim baygın mı değil mi? Ya bir ölüm tekrarını merak ediyorum ya. <laughs> Ya gerçekten görmedim ya. İnanamıyorum ya. Böyle bir hata yok. Adamı ölü adam zannettim. Son anda fark ettim. Bak ya, olaya bak ya. O da birine sıkıyormuş zaten. O da birine sıkıyormuş. Baba onlar 3 kişiymiş. Ben bak geliyorum şu an ben. <laughs> Geldim. Merhaba. Evet, diğer arkadaşı öldürmüş zaten. Evet arkadaşlar. Bir PubgMobile daha sonuna geldik. 6. olduk. Güzel bir oyundu bence. Alana girme telaşıyla böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.